Efendim, Maliye Bakanlığı işletmelerin IBAN hesaplarını incelemeye alsa da işletmeler durmuyor. Öyle ki şimdi de iddiaya göre önce nakit ödeme talep ediyor. Kredi kartı ile ödeme yapmak isteyenlerden de %10'ları bulan bankaların post komisyonlarının iki katından daha fazla bedel talep ediyorlar.
Nasıl ödeyeceksiniz?
Kredi kartıyla.
Artık kullanmıyorum. Artan komisyon oranlarını bize de yansıttıkları için.
Bizden komisyon talep ediyorlar.
Kredi kartıyla olunca %10 ek ödeme oluyor.
Fahiş komisyon alıp kendi ödemeleri gereken verginin önemli kısmını bize yıkmak.
Fahiş post cihazı komisyonu alanlara dur demek elinizde. Kötü niyetli işletmelerin yeni oyunu bu. Posta soygun.
Maliye IBAN hesaplarını incelemeye aldı. Kötü niyetli esnaflar yeni çareyi banka postlarından fahiş komisyon almakta buldu.
Ürün alınıyor, nakit değil kredi kartıyla ödenmek isteniyor. İşte o zaman bazı dükkanlarda tüketiciden %10'u bulan kredi kartı komisyon ücreti talep ediliyor. Hürriyet köşe yazarı Sefer Levent gündeme getirdi konuyu. Fahiş kredi kartı komisyonu isteyenler var olduğuna dikkat çekti. Oysa bankaların bile post komisyonu %3,5.
İşte banka bize geç yatırıyor, vade farkı, biz vadeli alıyoruz.
Fahiş komisyon isteyen kötü niyetli esnaftan bence uzak durun. Bunun için de ödeme yapmadan önce mutlaka ödeme yöntemini sorun. Kredi kartında komisyon olup olmadığını ve oranını öğrenin. Fahiş komisyona dur demek bizim elimizde.